Herkese selam, ben Yücel. Bu videoda film yapımında shutter hızının temelleri ve öneminden biraz bahsetmeye çalışacağız. Videoya başlamadan önce hızlıca kendimden bahsedeyim. Prodüksiyon alanında çalışan kamera operatörü ve görüntü yönetmeniyim. Boş zamanlarımda film yapımı ile ilgili teknik ve kültürel içerikler hazırlıyorum. Shutter hızı neden önemli? Shutter hızı film yapımında görüntülerin hareket algısını etkileyen en kritik faktörlerden biri. Bu videoda, e, hareket bulanıklığı ile sinematik bir görünüm arasındaki ilişkiyi doğrudan shutter hızının seçilmesiyle ilgili ipuçlarını ve tarihten gelen ilham veren örnekleri ele alıyor. İster yeni başlayan bir film yapımcısı olun, ister tecrübeli bir profesyonel olun, shutter hızının yaratıcı kontrolünüzü nasıl arttırabileceğini öğrenmek için bu video tam size göre. Kare hızlarının evrimi ve görsel anlatımına etkisine bir bakacak olursak, kare hızlarının tarihi sinemanın gelişimiyle paralel ilerledi. on iki kare bölü saniye yani on iki F P S, ilk film yapımcıları hareket algısını oluşturmak için minimum on iki F P S kullanıyordu. Ancak bu hız akıcılık açısından yetersizdi. Sinemada devrim yaratan bu standart hareket algısını büyük ölçüde geliştirdi ve günümüzde hala kullanılmaya devam ediyor. yirmi beş ve otuz F P S ise bölgesel elektrik frekanslarına uyum sağlamak için televizyon yayıncılığında bu standartlar benimsendi. Bu evrim yalnızca teknik bir ilerleme değil, aynı zamanda sinemanın izleyiciler üzerindeki etkisini artıran bir dönüm noktasıydı. Shutter hızının işleyişi ve teknik detaylarına bakacak olursak, shutter hızı bir karedeki ışık miktarını ve hareket bulanıklığını doğrudan etkiliyor. Hızlı bir shutter hızı, yani pozlamamızın yüksek olması hareketleri keskinleştirirken daha az ışık almasına sebep olur. Yavaş bir shutter hızı ise hareket bulanıklığını artırarak daha doğal bir görünüm sağlar ve daha fazla ışık alır. I S O ayarları bu noktada daha fazla ışık hassasiyeti sağlamak için kullanılabilir. Yine N D filtreler özellikle parlak ışık koşullarını aşırı pozlamayı önlemek için idealdir. Diyafram kontrolü tarafında ise pozlamayı dengelemek için kullanılan bir diğer önemli araç olarak karşımıza çıkıyor. Teknik olarak hareket bulanıklığını kontrol etmek için en yaygın kullanılan yöntemlerden biri yüz seksen derece kuralıdır. Bu kural shutter hızının kare hızının iki katı olması gerektiğini önerir. Örneğin yirmi dört F P S için shutter hızı bir bölü kırk sekiz olmalı gibi. Hareket bulanıklığının algısal etkisine bakacak olursak görsel algının en önemli unsurlarından biri olduğunu söyleyebiliriz. İnsan gözü belli bir düzeyde bulanıklığı doğal olarak algılıyor ve bu izleme deneyimini daha akıcı hale getiriyor. E, daha dramatik ve stilize bir görünüm için bu kural esnetilebilir. E, örneğin aksiyon sahnelerinde kullanılan yüksek shutter hızları sahneleri daha sert ve çarpıcı bir hale getiriyor. Tarihsel örnekler ve teknik gelişmelere bakacak olursak film yapımının geçmişi shutter hızının ve hareket bulanıklığının yaratıcı uygulamalarına ışık tutuyor. Stop motion teknikleri erken dönemlerde kullanılan bu tekniklerde hareket bulanıklığı eksikti ve bu sahnelerin doğal görünmemesine neden oluyordu. bin dokuz yüz otuz üçte yapılan King Kong gibi filmlerde bu durum oldukça belirgindi. Go motion diye bir şey var bir de. bin dokuz yüz seksen bir yapımı Dragon Slayer gibi yapımlarda kullanılan bu teknik hareket bulanıklığını pozlama sırasında yakalayarak sahneleri daha gerçekçi hale getiriyordu. Aynı zamanda da C G I'nin rolü var. Günümüzde C G I teknolojisi sayesinde hareket bulanıklığını kusursuz bir şekilde entegre edebiliyorsunuz.
E, bunu artık e, edit yazılımlarında da ekleyebiliyorsunuz. Shutter hızı film yapımcılarına benzersiz fırsatlar sunuyor. Akıcı hareketler tarafında doğal görünümlü sahneler için ideal oluyor. Hızlı aksiyonlar için daha yüksek shutter hızı ve hızları aksiyon dolu sahneler için bir enerjik bir his yaratıyor. Düşük shutter hızları ise özellikle rüya gibi sürreal sahnelerde tercih ediliyor. Shutter hızı için bazı pratik öneriler şöyle olabilir. Kamera ayarlarını kontrol etmek için her zaman manuel mod kullanın. Farklı kare ve shutter hızı ve hızlarını deneyerek istediğiniz sonucu elde edin. Yani testler yapın. Shutter hızını değiştirirken I S O, diyafram ve N D filtreleri doğru şekilde kullanarak e, pozlamayı dengeleyin. Yani ışığı dengede tutun. Shutter hızını iki farklı şekilde ölçebilirsiniz. Zaman bazlı ve açısal bazlı. Zaman bazlı fotoğrafçılıktan tanıdığımız bir ölçüm olup saniyenin bir bölümü olarak ifade edilir. Örneğin bir bölü kırk sekiz saniye gibi. Açısal bazlı ise film yapımında daha yaygın olup klasik film kameralarındaki dönen shutter'ların açılarını temel alır. Örneğin yüz seksen derece shutter gibi. Açısal ölçümler kare hızlarına bağlı olduğu için film yapımında daha pratik olarak tercih edilir. yüz seksen derece kuralı ve standart uygulamalara bakacak olursak film endüstrisinde yaygın olarak kullanılan yüz seksen derece kuralı shutter hızının iki katı bir shutter hızı seçilmesini önerir. Örneğin yirmi dört F P S için bir bölü kırk sekiz, yirmi beş için bir bölü elli, otuz F P S için bir bölü altmış saniye gibi. Bu standart izleyicinin hareketi akıcı ve doğal algılamasını sağlar. Ancak belirli sahnelerde yaratıcı efektler için bu kuraldan sapılabilir. Flicker sorunları ve çözümlerine bakacak olursak, ışık veya ekran titreşimlerinden kaynaklanan flicker, shutter hızıyla senkronize olmadığında ortaya çıkar. Bu sorunu önlemek için elli hertz bandında çalışan aydınlatma kullanılabilir ve shutter hızınızı bir bölü elli gibi bir değerde kullanın ya da altmış hertz'te bir bölü altmış gibi bir saniyede kullanabilirsiniz. Bazı durumlarda hem ışık hem de ekran frekanslarına uyum sağlamak zor olabilir. Bu gibi durumlarda doğru ekipman veya çekim yerinin seçimi önemlidir. Shutter hızını değiştirerek sahnelerin duygusal etkilerini arttırabilirsiniz. Örneğin aksiyon sahnelerinde El Ryan'ı kurtarmak gibi filmlerde doksan derece shutter hızları gerilim ve kaosu arttırır. Daha yüksek hızlar patlamalar ve sıçrayan parçacıklar gibi detayları daha belirgin hale getirir. üç yüz altmış derece shutter hızları ise rüya gibi bir görünüm yaratır. Ayrıca çekimden sonra shutter hızlarını yine yönetebilirsiniz. Yüksek shutter hızlarıyla çekim yapmak düzenleme sürecinde daha fazla esneklik sağlar. Hareket bulanıklığı yeterli değilse post prodüksiyonda eklenebilir. Ancak fazla bulanıklık çekim sırasında eklendiğinde düzenlemede geri alınamaz. Bu nedenle çekim sırasında doğru ayarlarla çekim yapmak önemlidir. Bu videoyu shutter hızını anlamanıza yardımcı olmak ve bu bilgiyi kendi projelerinizde uygulamanıza yardımcı olmak için hazırlamaya çalıştım. Shutter hızının teknik ve sanatsal boyutlarını keşfetmek için videomu izlemeye devam edin ve daha sinematik bir anlatım dili için kendinizi geliştirin. Videoyu vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamı için kanala abone ol, beğen, yorum yap, paylaş şeklinde bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.